Şimdi neden sigorta? Yani Bursa'dan geldiniz, Vezirköprü. Neden Vezirköprü diyeceğim, onu söyleyeceğim. Ama onun öncesi, yani neden sigorta? Yani sigortadaki sizi cezbeden konu ne?
Şimdi
Bu sektörle ve meslekle ilgili. Güzel bir turizm şirketi, turizm işiyle ilgili, otelle.
otelde çalışıyordum belli bir dönemde. Şimdi birincisi kendi işimiz değildi. Benim hep kendi işimi kurma hevesim vardı. Bunu işte üniversitedeki arkadaşlarım izliyorsa kesinlikle bilirler. Askerdeki arkadaşlarım ve iş hayatındaki arkadaşlarım. Hep böyle kendi işini kurmak. Kendi işinde başarılı olmak. Neden? Çünkü insanlar başarılı oldukça kitleler arkasında yığılır. Benim sigortacılık kısmına geldiğimiz zaman sigortacılık neden? Ben sigortayı yaparken, yani sigortayı düşünürken abim de ve biz de sigortayı yaparken şunu söylemiştik. Yani sigortacılık ölmeyecek bir meslek. Neden? Çünkü insanlar mal edinmeye, ürün edinmeye her zaman için öncelik sağladıkları sürece bunu koruma isteği de duyacaklar. Bugün elinizde 100 bin liralık bir araç varsa siz bunu korumak isteyeceksiniz. Bunun zorunlu trafik sigortasıyla devlet korumasına giriyor. Devlet bunu diyor ki sen trafik sigortası yap ve kendini koru, aracını koru. Bu şekilde olduğundan dolayı insanlar kendi mallarını koruyacaklar. Doğduktan ölene kadar. Bunun için de belli bir prim ödeyecekler. Bu ölmeyecek ve gelişecek bir meslek. Avrupa'da mükemmelleşti. Türkiye'de daha yeni yeni. Türkiye'de 100-120 yıllık bir geçmişi var. Çok bir şey değil.
Ortalama 10-15 yıldır, 10-15 yıl öncesinden bahsediyorum. Sigorta ile ilgili özellikle çok böyle rağbet yoktu. Yani çoğu ev